Köle olmaya geldim kapına ey efendim. Biçare meftununa izin var mı efendim? Günah yüklü omzumla adına gönül verdim. Canım kurban canına izin var mı efendim? Bismillah dedim, adın şeref verdi dilime. Rabbimin Habibisin, gül imrenir yüzüne. Nasıl dayansın gönül sensizlik hasretine? Ruhum yoluna sürgün, izin var mı efendim? Asrında olmak vardı, asrına kurban olmak. Kasva misali aşkın alevin ile yanmak. Nur cemali görüp nurunu seyre dalmak. Hicretim Medine'ye, izin var mı efendim? Yaşlı gözü yolunda kör olmaya adadım. Yazmaya mecalim yok, hislerime dayandım. Firakınla kavruldum, hasretine boyandım. İçimi arz etmeye izin var mı efendim? Köyünün pembe rengi bulunmaz asla dengi. Gelenler temizlenir, pak olur nurdan sanki. Toprağından, tozundan şifa bulur inan ki. Taşına yüz sürmeye izin var mı efendim? Hasret sana bu gözler, gönlüm yolunu gözler. Huzuruna erersem bahara döner güzler. Sahabeni görürsem kalkar bütün pürüzler. Sen, sen diye ağlasam izin var mı efendim?
Gözümdeki her damla yanaklarımda solar. Münevverenin gülü Nil nehri senle çağlar. Sen iste gölge olur sana koca bulutlar. Zemzeminden içmeye izin var mı efendim? Tuğba mescidi var ya hani sonsuzluk gülü. Bilal-i Habeş var ya gök kubbenin bülbülü. Ya seni tanımayan onca yaşayan ölü. Seni tanısa gönlün izin var mı efendim? Dönüp bir teveccüh kıl alevim özleminden. Erse payine başım fırlar kalbim yerinden. O derin şefkatinden, çok engin himmetinden. Sade boynumu büksem izin var mı efendim? Haki payine sürsem bir kerecik yüzümü. Ol dem nasip eylesin Rabbim güzel ölümü. Muradıma ermişim, çözmüşüm kördüğümü. Mecnunun oldum senin, izin var mı efendim? Ey gül, ey goncayı nur meftun, yaprak har sana. Sensin gönüller mahı bu yaz, bu bahar sana. Mucize merhametin, şefaat tüm insana. Bana bir zerre düşse izin var mı efendim? Ben ki sıradan bir kul, sen ki cihan serveri. Mevcudat yoluna gül, İslam'ın tek önderi. Yüzüm yok, özüm yorgun, alemin peygamberi. Toprağına yaş döksem izin var mı efendim? Gül cemalin alemde eşi bulunmaz inci. Gülüşün ki her yanda ümitsizin sevinci. Dağlar ardından koşar sen yürürken birinci. Ölsem ayak izine izin var mı efendim? Kervanlar Medine'ye hicretinde can bulur. Sabreyleyen müminler zerrede canan bulur. Şu divane yüreğim bu yerde hüsran bulur. Mescidine varmaya izin var mı efendim?
Cennetin çiçekleri senin kokunu taşır. Kar beyazlıkta sana benzemeye çalışır. Güneş güzel yüzünde parlaklığa karışır. Nurunu seyredalsam izin var mı efendim? Övgün ne desem sana methin düşmez can bana. Vefa etmiyor sözüm, vefa etmiyor sana. Ol mübarek iline Medine'de ravzana. Gelsem tövbe etmeye izin var mı efendim? Sensizim ya efendim, günüm her dem ziyanda. Hak yoludur meşkalem, ruh sarayım imarda. Bu yürek Resulünü her saniye arar da, eteğinden öpmeye izin var mı efendim? Biçareyim efendim, sen isyanıma bakma. Ümmetiniz can feda, ne olur bizi bırakma. Ümitteyiz yeise, meydan vermeyiz kata. Şefaat et bizlere, izin var mı efendim? Ya Nebi affet beni, adına denk sözüm yok. Cüret etsem yazmaya, her harf yüreğime ok. Ne mülkte, ne parada, dünyada hiç gözüm yok. Adına şiir yazsam, izin var mı efendim? Simin der ki Mahmud'u, Muhammed'sin efendim. Hak'tan bize sultanı müeyyetsin efendim. İzin ver bu özlem hasret yetsin efendim. Nara dönüştü yürek, nara dönüştü yürek. İzin var mı efendim? İzin var mı efendim?